Balıkları görüntüleyeceğim inşallah. Bataklığa dalmazsam. Tam önümdeler. Yumurta bırakıyorlar galiba. Burada oynama yapıyorlar. Suyun dalgalanmasını görüyorsun bak. Evet. Tam orada oynuyorlar. Bak. Önümde. Bak görüyor musun? Sırtı gözüktü. Ama yakalayamıyoruz. İki tane var orada. Benim oltalar diğer tarafta. Balıklar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yeminle söyleyeyim ki 25 kilo var. Aynalı sazan. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama bu başka bir hastalık ya. Nefes nefese kaldık. Of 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 of. Kurban oldum bak ya. Hey yavrum. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama ben burada canlı gözlerimle sırtını görüyorum, böyle sudan çıkarıyor. Az önce tam önümdeydi. Biraz da ileri gitti herhalde. Ses yapmıyorum ki tam çıktığında göstereyim diye ama şu anda biraz uzaklaştı. Az önce tam şuradaydı. Şöyle bir havalansa da havada bir görüntüleseydik iyi olurdu ama sudan bir çıkıyor, bir şap diye bir vuruyor suya. Şimdi de o tarafa gitti. Söğütün oralara doğru gitti. Aha, tam Söğütün orada. Ya bir tanesi bu yanda, telin bu yanda, bir tanesi o yanda. Oo, benim olta var o yanda. Bak tele sıkıştı bir tanesi. Tele sıkıştı, geçemiyor. Bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Şu anda beni göremiyor herhalde. Gel.
O söğüdün oradaki benim olta oraya yakın ha. Bak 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 bak, direğin dibini görüyor musun? Nasıl vuruyor? Bak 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 bak. Ey yavrum be. Az daha ilerlesem suya düşeceğim. O yüzden fazla ilerleyemiyorum. Ama birazdan benim oltaya düşebilir ha. Söğüdün orada bir tane babaş var. Bak bak, sırtını görebiliyor musunuz? Gitti. Bu da buradaki söğüdün dibine gitti. İşte bu böyle. Balık aşkı kanseri bile yenermiş. Kanser olan arkadaşlar, Allah kimseye öyle dert vermesin. Ama oldu ki öyle bir şüphe var, balığa başlayın. Balık bütün hastalıkları atar. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile. Suyumuz kaynamış mı acaba? Oo, suyumuz kaynıyor. Vay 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 vay. Evet, yanımda komşum var. İki olta o attı. Demin onun oltasına bir tane düştü balık. Ama misinası koptu. Balık büyük olduğu için kaçırdı. Bana henüz daha düşmedi. İki oltam böyle. Neyse, ben çayımı demleyeceğim. Çayımı demleyeceğim de çayı bulabilirsem. Şimdilik kapatayım. Sonra evet, çayımızı bulduk. Neymiş? Demlik çay mı? Evet, demlik poşet çay. Doğuş reklamımızı da yaptık. Reklamımızı yaptığımız için herhalde parasını alırız. Şuradan demliğimizi alalım. Hemen 1, 2, 4 tane yeter herhalde. 5 fazla gelebilir. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Elim yanacak. Uy, elim yanıyor. Bir tane bir şey yok mu? Plastik ısınmış.
Elim yandı. Yeter bu kadar suya. Hemen zaten suya rengini verdi. Kalite ya. Su koyalım. Suyumuzu alalım. Aç kapağını. Tek elle iş yapıyoruz şu anda. Ayağımızı koyalım şöyle. Tekrar su ilave edelim. Evet. Suyumuzu koyduk. Bunun da reklamını yaptık. Aysu'dan da paramızı alacağız. Şimdi bunu koyalım. Demliğimizi üzerine koyalım. Sapı yanmasın. Şöyle. Evet. Çayı demledik. <clears throat> Çayı demledik. Oltaya gelen yok. Maalesef. Bardaklarımızı, şekerimizi de. Çayımızın altı kaynamadı. Onu bekliyoruz. Çayımızın altı kaynayınca manzarada bir keyif çayı yapacağız. Bardaklarımız plastik sadece.